Burada karşılaşacağız. Aşkım bir çılgınlık yapayım mı?
Öldüreme arabayla ezsene aşkım.
Çılgınlık yapalım. Hey! Aşkım! Bu ne be?
Araba kaç.
Allah belanı vermesin. Bu ne?
<laughs>
Lan?
Aşkım bak sağda bir tane buggy var, ona git. Ya ödüm patladı.
Lan geliyor. Aşkım gel. İndim ben.
Çok.
Vay keklik gevrekleri. O ne be? Domates kafaya bak, patladı.
O ne be? Halloween kafalı bu.
Hmm, Kar doksan sekiz vuruyorum. Kaç kaç Emre kaç.
Anneciğim.
Allah. Kaç Emre kaç Emre kaç Emre. Bu yerden bir şey bir şeyler alıyor, sıkıyor, dikkat et. Aynı anda sıkmamız lazım. Sen sık. Sen sık.
La bir dur yerinde.
Lan! Öldürecek beni.
Kıçını yutmuşum.
Cemile vuracak beni. Kaç. Çok hızlı kaç. Vurdum biraz. Kaç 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 kaç. Oğlum bu ne? Aa, vur vur vur, canı dolacak. Şu an dikkat et.
Aşkım dua mı ediyoruz? Ne yapıyoruz?
Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Ana.
Gel bakalım.
Ana boss. Ana bu ne köpek?
Aynen bu ne be?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni mod geldi. Boss modu diye. Bossları öldürüp loot filan alıyormuşuz. Cemre kız arkadaşımla beraber bir girdik. Hemen lootumuzu yapıp şuraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Biz de ilk defa deneyeceğiz. Lootumuzu yaptık arkadaşlar. O bossların var ya, o bossların şimdi kellesine mermi atacak. Hadi bakalım. Başım
Kellesine tüküreceğiz.
balgamlı.
Tamam, sana yakışır Şevki.
Cemre! Cemre şurada adam mı var? Ben yanlış mı görüyorum?
Enemies ahead.
Arabanın üstünde. Adamın üstünde, arabanın üstünde adam var. Vur. Gördün mü? Vur.
Evet vurdum. Zor.
Ay! Keklik osuru. Kurban arkadaşı olabilir yalnız. Gidiyor, vur.
Helal, iyi gördün ha.
Değil mi? Süper aşkım, onun lootunu alalım, hemen boss'a gidelim kurban. Arkadaşlar diğer araçtan lan. Değişik bir ekip diyecektim ama değilmiş. Lan.
Denedim denedim denedim.
Aşkım ben kara geçtim, tamam mı? yedi yüzü de aldım.
Hadi boss'a gidelim. Hı.
Hemen boss'a gidiyoruz arkadaşlar, sizleri bekletmeden. Değiştir hadi, yarım saatte mermi değiştiriyorsun ha.
Hadi.
Aşkım bosslar. Aha aşkım.
Aha.
Lan geliyor.
Ya ödüm patladı.
Aşkım gel. İndim ben.
Çok.
Vay keklik gevrekleri. O ne be, domates kafaya bak, patladı.
O ne be? Halloween kafalı bu.
Hmm, Kar doksan sekiz vuruyorum. Kaç kaç Emre kaç.
Anneciğim.
Allah. Kaç Emre kaç Emre kaç Emre. Bu yerden bir şey bir şeyler alıyor, sıkıyor, dikkat et. Aynı anda sıkmamız lazım. Sen sık. Sen sık.
La bir dur yerinde.
Lan! Öldürecek beni.
Kıçını yutmuşum.
Cemile vuracak beni. Kaç. Çok hızlı kaç. Vurdum biraz. Kaç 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 kaç. Oğlum bu ne? Aa, vur vur vur, canı dolacak. Canını bayağı aldım aşkım. Vur Cemre. Hayırdır oğlum. Fikirtepe çocuğuyuz biz lan.
La bu osuruyor mu? Ne yapıyor bu?
Aşkım kaç, az canı var, az canı var, az canı var. Vur vur, canı doluyor, canı doluyor. Böyle aşkım mermim bitmek üzere. Vur, sakın kaçmasın.
Benim bitti mermim. Mermim bitti.
Ee ne yapacağız? Teklim var benim. Vur.
Bu şey Halloween'dekiler, bu canavarlar bir şey vermedi mi bize?
dokuz milimleri attım.
Mermi falan.
Yemin et onları vermiyorsa öldük.
Abi bende şey kalmadı, mermi kalmadı.
Abi nasıl ölmedi bu canavar ya? Lan adam geldi, adam geldi.
Bunu ben de bilmiyorum. Gel.
Adam geldi, saklan. Yürü gidelim gel. Araca bin, araca bin.
Abi mermim yok zaten.
Bin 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 bin.
Heh. La bu ne be, adama beş yüz tane mermi sıktık.
Aşkım be. Harbiden ölmüyor. Aşkım adam.
Bir şey söyleyeyim mi?
Adam dur. Gel.
Aşkım bende mermi yok. Neyle vuracağım adamı?
Tamam sekiz tane var aşkım, gel buraya.
Kafama atayım.
Zaten bot bu aşkım, gel. Var lan mermi ver. Lan gel parlak kafa, gel buraya gel. Lan gel buraya. Ne var? Aşkım U M P'yi al sen. Al sen U M P'yi. Yürü gidelim buradan.
Abi bak aklında bu.
Araç bir araç sürdü. Tepede!
Aklında.
Tepede adam var. Keklik kafalı. Aaaa! Bize cover aldı öldürdüm.
Enemies ahead.
Cemre koş gel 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 gel. Bize cover aldı öldürdüm. Yere yattı, bizi öldürecekti.
Abi sen.
Aşkım baya iyi gördüm ha. Adam var ya.
Abi çok iyisin vallahi.
Bizi var ya kesin öldürürdü abi. Buraya bak, bak Allah bir lootlara bak.
Arkadaşlar bu.
Aşkım gel şimdi lootları izle.
Arkadaşlar vallahi Şevki'nin gözlüğünden sonra herkes kaçsın bence.
Yani aşkım lootlara baya iyi. dokuz milimleri de al kurban sen. Ben lazer aldım. Hadi gidelim. Boss'a geç kaldık aşkım. Bu sefer boss'u öldüreceğiz arkadaşlar.
Bosa boss, mosa boss.
Aşkım var ya ağzını yüzüne mermi dolduracağım. Ama aşkım ya ölmüşse? Gerçi işaret. Aha! Aha!
Aha.
İn. Dur bomba atalım gel. Pimi çektim. Dur. Yürü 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 yürü. Bombayı atıyorum. Ya hak.
Tamam.
Ya hak. Çok ileri gelme, attım bombayı. Aşkım boss ölüyor. Boss'a vur.
Dur aşkım şunu patlatsaydık şunları.
Boss'un canı çok az. Boss'a vur.
Tamam tamam.
Boss'un canı az aşkım.
Tamam bekle.
Kafaya kafaya. İşte bu be.
Tamam bitti bitti bitti.
İşte bu be. Kelter osuru.
Zortingen, Zortingen.
Oy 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 aşkım bu ne? Lan adam mı var? Aşkım ödüm koptu be.
Yo.
Tamam Groza'ya geçtim. M yedi yüzü bıraktım, sen al M yedi yüzü. sekiz x atıyorum. Arkadaşlar gameplay değil ama belki win de alır. Hiç belli olmaz. Oyunu tanıtalım dedik.
Belki mi? Tabii ki de alacağız.
Vay be. Benim atım biraz sinirlidir. Agresif.
Agresifim.
Oyunda takılmalar oldu. Biri geliyor. Geldi. Aşağıda. Geliyor aşkım, geliyor geliyor. Gel. Lan!
Vur aşkım canaz. Allah'ını seveyim, bir daha var.
Oo.
Selamun aleyküm, biri daha mı var? E tamam tamam öldü.
Evet.
İkisi öldü. Buradakiler öldü. Gel buraya aşkım. Hayırdır oğlum? Hiç şekliniz kime lan? Leblebi osurukları.
Ay B iki beş.
Araç. Bu ne? Kamp ateşi var aşkım, kamp. Kampa da uğrayalım aşkım. Red Zone'da gerçi ama gidelim. Arkadaşlar bir de size şunun kampını göstereyim. Kamp ateşi gibi bir şey yanıyor orada.
Aşkım bak bir tane daha boss varmış. O boss'un orada adamlar olabilir. Bence onları keselim.
Evet aşkım. İstersen gidebiliriz aşkım. Tamam. Bu kampa bir gidelim.
Bence onları kesek onu keselim.
Kamp ateşi.
Aşkım birisi mi var? Yok değil. Ne var o kampta?
Aşkım bir şey yanıyor. Bilmiyorum, bir şey yanıyor şu an. Dikkat et.
Aşkım dua mı ediyoruz? Ne yapıyoruz?
Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Ana.
Gel bakalım.
Ana boss. Ana bu ne köpek?
Aynen bu ne be?
Oğlum sen hayırdır?
Allah cezanı vermesin.
Aşkım öldür.
Ödüm koptu.
Aşkım öldür. Ay sürüngen kelleli. Lan patlıcan kafa gel buraya.
Aşkım bu köpek uçuyor lan.
Aşkım balgam atıyor bana bu.
Ne yapıyor bu?
Lan oğlum yürü git. Aa loot çıktı lan baya. Aşkım bırak şunu. Heh. Loot çıktı gel, yedi altmış iki baya var aşkım. Oo loot cenneti. Bunlara bir şey çıkmıyor mu?
Aşkım burada bir tane sandık açıldı. Gel.
Aa kuş. Ne çıktı?
Kar doksan sekiz verdi.
Ee kullan. yedi altmış iki istiyor mu?
Yo vardı zaten.
yedi altmış iki istiyor mu aşkım? Öldürdük aslında aşkım. Aşkım bir çılgınlık yapayım mı?
Öldürebilir. Arabayla ezsene aşkım.
Çılgınlık yapalım. Vay! Aşkım! Bu ne be?
Araba patladı kaç.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Bu ne? Lan?
Aşkım bak sağda bir tane buggy var ona gitti. Sağda buggy var. Sağda buggy var. Heh. <laughs>
Aşkım bu neydi be? Kayaya değdim sanki.
Aşkım patlayacak bak. Kaçalım.
At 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 yürü lan.
<laughs>
Ölecek. Allah'tan patlamadı arkadaşlar. Gördünüz mü? Lan o neydi öyle kaya gibi?
Ben böyle salakça bir şey görmedim. <laughs>
He lan. Aşkım, aşkım adam var.
Aşkım yukarıda bir tane Evet, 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 evet gördüm.
Aşkım adam var. Karşımızda. Gördüm gördüm gördüm. A V M'yi açtım. Güle güle koçum. Hadi Allah'a emanet. Üst seviye kaskı vardı. Aşkım e, üç yüz yirmi beşe bakıyordur, dikkat et. Aracı al gel sen. Oo hatun. Dur biri var aşkım. Gördüm.
Aşkım A V M'li indirdi beni.
Aşkım dikkat.
Aşkım alan gelmeden beni kaldır hemen.
Gel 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 aşkım dur.
Acil acil.
Aşkım buradan kaçmamız lazım bizim hemen.
Abi A V M'si var diye yani.
Hmm. Aşkım şuraya arkaya gideceğiz. Sen boostunu mustunu atla, direkt sana bunu atayım.
Aşkım ses kas, ses kas.
Direkt bunu bas. Tamam.
Ses kas.
Merak etme. Sen direkt bunu bas. Bas onu direkt. Boostumu dolduruyorum ben de.
Tamam dur bekle.
Rahat ol. Yakına gelirse onun var. Ay geliyorlar. Sola akıyor.
Baydım baydım.
Aşkım dikkatli ol, ben düştüm. Ben düştüm.
Sarı geldi aşkım ya. Birinci olamadık aşkım ama güzel oyundu ya. Gayet güzeldi.
Aynen.
Gayet güzeldi arkadaşlar. Kaç? Yapacak bir şey yok.
Adamın A V M'si olmasının şanssızlığına uğradım.
Ee, aynen aşkım. Oyun güzeldi. Arkadaşlar bu yeni gelen Halloween modunu falan denedik biz de. Baya eğlenceli olmuş, böyle değişik olmuş. Gülüm beğendin mi sen de?
Aynen güzeldi. Şeye benziyordu böyle zombi modu gibi bir şey vardı ya. Onu andırıyordu.
Arkadaşlar araçla çarptım. Araç patlayacaktı be. Değişik bir.
Pardon, a- zombi modu muydu? Şey vardı ya, bir tane daha boss öldürme vardı eskiden.
O zombi moduydu. Evet evet zombi. Zombi de falan vardı herhalde. E burada da bu, bu moda da gelmiş sanki normal klasik moda. Evet daha önce gelmişti böyle bir şeyler, doğru. Arkadaşlar zaten e, gameplay değildi. Bu öyle e, bu modu falan tanıtmaydı. Bir eğlencesine falan girdik açıkçası. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. E, gülüm ellerine kollarına sağlık bu arada.
Senin de aşkım.
Arkadaşlar
Eğlenceliydi ama.
e, aynen bayağı eğlenceliydi. Arkadaşlar her neyse e, umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir de sizden ricam videoyu sonuna kadar izlerseniz ortalama dakikamız falan yükseliyor. Çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.